Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun arıyoruz. Neden oyun arıyoruz? Anlayamadım açıkçası. Neyse oyunlarımızı arayalım arkadaşlar. Evet, oyunlara girdik. Girdik. Buradan şöyle beğendiğimiz oyunlara bakalım arkadaşlar. E-Futbol P E S var. Hmm, bakayım nasıl bir şey. Ay, ay yanlışlığına bastım lan. Dur. Hah. Nasıl bir şeymiş ki bu? Böyle bir değişik oyun lan. Yok abi, ben bunu oynayamam ki. Ben top oynamasını çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, gerçek hayatta da çok iyi bilmem de. Güzel gibi de. Aa, bu çok güzel bir oyun. Ben bunun hilesini çok indiriyordum da artık sıkıcı geliyor. Oynuyor oynuyor. Hep aynı şeyler var. Güncelleme gelse güzel olur. Bazı oyunlarımız var ama onları çektim. Sonra arkadaşlar sildim. Çünkü kopya çekmiş oluyordum. Çünkü ben onları arkadaşımın hesabında oyun oynarken onun hesabına bakıp e, yüklemiştim ama sonra videoları sildim. Zaten o da Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Onu çeksem kopya olmuş olmuyordu. Hmm. Ama bunu ben yük... Dur lan, bu ne? Ben bunu yüklemiştim. Paralı Paralı olmuş. sıfır doksan dokuz lira. Yuh. bir lira olmuş yani. Oha oğlum, ne ara bir lira oldu lan o? Daha aşağısı yok arkadaşlar. Hemen bir oyun yazalım arkadaşlar. Dayaklı oyunlar. Dayaklı oyunları ben seviyorum. Dur çek şunu. Ama üf, abi ya. Ah, dayaklı oyunlar. Arkadaşlar. Tıraş et beni. Zaten bu bende var arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ama çekmek istemiyorum. Aslında şu en baştaki oyun, şu oyun güzel de arkadaşlar, ben sevmiyorum onu biraz. Bu neymiş lan?
<laughs> Ne biçim bir oyun oğlum bu? Bu ne? Ay yürü git. Ne bir şey diyecektim de. Aa şey, burada yılan oyunu varmış lan. Ben bunu seviyorum aslında. Niye yüklemiyorum ki? Ha, bu güzel oyun arkadaşlar. Ha, bunu yüklerim. Ayıp ettiniz. Bu neymiş? Oo güzel. Arkadaşlar birazcık da çevrim içi oyunlarda o yükleme yükleyelim veya şey oynayalım. Öf, konuşamıyorum ya. Konuşmasını unuttuk resmen. Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Güzel. Abi. Bir tane oyun var arkadaşlar. Onu ben onu ben yüklüyorum arkadaşlar. Şey oluyor. Açılmıyor. Silah oyunu çok güzel. Annemin telefonuna indiriliyor ama benim tablete indiriliyor. Hatta size oyunu göstereyim arkadaşlar. Bakın bu oyun güzel oyun aslında. La oyunları yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar ama işte ben tablet yükleyince e, oynanmıyor. Oyun durduruldu. Yok oyun şöyle oldu. Yok oyun böyle oldu. Öyle diyor. Öyle demesi aslında çok iyi olacak ya. Ben oyunu çok seviyorum. Çok güzel bir oyun. Bu da güzel bir oyun ama işte Face istiyor. Ben de Face'e e, babam olmadan giremiyorum arkadaşlar. Çünkü ben e, şey şifreyi bilmiyorum. Hiçbir şey de yok ki ya. Abi ben bugün Play Store'daki bütün oyunlara baktım. Klasik oyunlar, arabalara bakalım arkadaşlar. Nasıl oyunlar var? Nasıl oyunlar? Hadi bakalım bu ne? Hmm. Sevmiyorum. Hele öyle araba park etme oyunları. Hiç. Çünkü ben araba park edemiyorum arkadaşlar. Büyüyünce nasıl park edeceğim çok merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar belki e, şey bu videoda hileli oyunda indirebiliriz. Aslında Minecraft'ım var, ben başka bir şey indirmem. İndirmem. İndirmesini bilirim ama indirmem. Arkadaşlar. Niye ben de bilmiyorum çünkü. Şu reklam da gelmesin ya.
Şöyle hiç mi klasik araba park etme diyor. Ben araba park etme oynayamam ha. Vallahi oynayamam. Klasik Amerikan Muscle. Bunlardan koronavirüsü bulaşmaz değil mi? Bu güzel benziyormuş ha. Hiç fena değil, ben bunu yüklerim. Güzel oyun. Vallahi çok güzel ha. Öyle hayatımda e, dünyanın en iyi oyunu bence. Bebek oyunları indirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani öyle oyunlar bana yakışmıyor. Böyle erkek adama yakışmıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ne lan bu böceği? Klasik araba. Ne böceği ama. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, iki tane oyun indirdik. Hemen birincisini oynayalım. Kaç dakikamız var? Yetecek mi? Yeter abi ya. Neyine yetmesi. altı dakika var. Zaten bu zaten benim tabletim arkadaşlar, oyunlar hızlıca yükleniyor. Hemen Slither nokta io'yu oynayalım arkadaşlar. Ee, internet var ama ben internet... Abi dur. Bu benim istediğimden değil. Ya. Hayır hayır. Ah, abi dur. Benim istediğimden değil ama. Bunu nereden yükseltebiliyorduk ki? Ama ben böyle oynayabiliyorum arkadaşlar. Heh, böyle. Böyle elle. Hoppa. Gel bakalım. Hoppa. Güzel adam öldürdüm. Yiyoruz şimdi. Mis gibi. Şimdi abim şu küçük birazcık şaşkına benziyor. Ne ben ne yapıyorum? Ne Oldu ya. Kendimiz de yapabiliyor musunuz? Ben kendi yılanımı kendim yapmak istiyorum. Kırmızı. Sarı var mı? Var. Böyle Galatasaray renginde.
Güzel oldu ha. Vallahi güzel oldu yılanımız. Hemen bu yılanla da bir el atalım. Sonra diğer oyuna geçelim. Yüklenmiş çünkü. Tam dakikamız yetiyor abi. Güzel. Ve bu yılan şekli daha güzel lan. Ne güzel yapmışım ben öyle. Hepsini yedim arkadaşlar. Hiç kusura bak. Yani size demiyorum bu arada. Şey, yılandakileri diyorum. Yılanları diyorum. Hepsini yedim. Size kalmadı maalesef. Şöyle of lan, o nasıl bir hız öyle. Neyse arkadaşlar, hemen diğer araba oyununa geçelim. Bakalım kaç dakika var daha. dokuz dakika var. Bir dakikada bunu oynarız. Nerede oyun? Burada. Hadi bakayım. Oyun da güzel geliyor ha. Hadi bakalım. Buraya mı basıyorum? Nereye basıyorum? Başlıyor galiba. Aynen aynen. Böyle kastığına göre şimdi gelecek demek. Ne gelmedi lan? Heh, tamam. Tamam. Allah çok iyi. Tamam tamam anladım ben. Hı hı. Hı hı. Bayağı güzelmiş lan. Vallahi bayağı güzel. Arkadaşlar benim bildiğim bir tane daha araba oyunu var. Bunu oynadıktan sonra onu da yükleyelim. Onun da videosunu sonra çekelim arkadaşlar. Bayağı bir uzun oldu. Yarım saat zaten bunun kasılmasını aldık. Abi bu ne biçim bir iştir? Hı. Bu ne? Buraya bas diyor. Start diyor. Ha, helikopter var. Vay canına. O helikopterlere bin... O uçak. Abi bu ne biçim bir iş? Yakalayayım mı lan sizi? Uhu. Allah Allah, çarpmayalım ha. Vay. Allah. O nasıl bir kaydırış lan öyle? Yuh. Ve buradan içinden mi gitsek lan? Aynen böyle gitmek daha güzel. Klasik ya birazcık şöyle o. Direksiyonu da bayağı bir güzelmiş ha. Abi dur lan dur lan dur. Ama böyle çok kötü ya, dur. Böyle de çok kötü. Aynen böyle düz kalsın. Daha iyi arkadaşlar. Ama bu bayağı güzel bir oyunmuş ha. Ben beğendim bunu. Birazcık yavaşlayalım arkadaşlar. Bu ne? Ve daha nitro hızımız da var. Yok böyle bir şey. Bu ne? Hmm.
Kim gidiyorsun sen öyle? Hop. Birazcık dönelim. Şöyle gidiyorduk. Aynen. Bak yine çarpma lütfen.